Merhaba Nerf severleri, ben NerfPrensi ve bugün sizlere yine Türkiye'de ilk Nerf Accustrike Falconfire'ı tanıtıyorum. Öncelikle AFAK benim üstüme bozulduğu için, yani aldığımda çalışmadığı için sadece dartlarını kullanmıştım ve bir tane daha para vermek istememiştim. O yüzden bunu aldım. Yani Falconfire yine Accustrike. Hadi tanıtıma geçelim. altı tane Accustrike dartlarıyla geliyor. Eğer Accustrike dart tanıtım videomu izlemediyseniz aşağıda linki var. İzleyebilirsiniz. Gerçekten böyle iyi bir iyi bir video oldu. Zaten dartların kendisi fena değil. Evet arkadaşlar, bu silah on beş dolar. İki tane burada dart storage'ı bulunuyor. Bu demektir ki buraya sokuyorsunuz, sokuyorsunuz. Bir tane de tepede var. Bu silahı yüklemek için yapmanız gereken Sharpfire ya da Ion Fire'daki gibi Sharpfire, Ion Fire. Silahımızı tepeden çekiyorsunuz. Buradan bir tane dartın yüklüyorsunuz Sharpfire'da ve Ion Fire'da olduğu gibi. Ondan sonra tak. Atış testine geçelim. Kendi görüşümü ve almalı mısınız, almamalı mısınızı vermeden önce size daha özelliklerine gelmek istiyorum. Bu silah bir, iki, üç, dört tane nişangaha sahip. Bu özelliği onu çok dartı nereye atarsanız oraya gidecek bir şekilde yapıyor. Tabii ki Accustrike dartının da yardımıyla. Tutma sapı rahat. Gördüğünüz Ion Fire ve Sharpfire'dan daha büyük kendisi. Silah bayağı büyük. Bayağı rahat. Çektiğinizde mesela çekilirken böyle arkada bir turunculuk çıkıyor. Attığınızda ise gidiyor, boşalıyor yani. Bu da yani eğer silahınızın çekili olduğunu bilmiyorsanız güzel bir özellik. Altında bir tane garip bir taktik aksesuarı bulunuyor ve bu taktik aksesuarlara bazı şeyleri e, koyabilirsiniz. Mesela lazer ve fener. Fener daha iyi duyuyor, o, üstünde uyuyor. Eğer gece görevlerine gidiyorsanız böyle gidebilirsiniz. Yani rahat, güzel. Böyle performansı o kadar da berbat değil. Şimdi ise kendi görüşüme gelelim. Şahsen eğer hiç Accustrike silahım on, on, o, yoksa ya da hiç olmadıysa alırdım. Accustrike serisinin yeni çıktığında muhtemelen Alpha Hawk'tan daha iyidir bu silah. Bunda bir tane Sharpfire versus. Ion Fire versus. Falcon Fire videosu gelecek. Onu onun için beklemeyi unutmayın. Yani dediğim gibi eğer böyle Sharpfire ya da Ion Fire'ınız yoksa bu silahı alabilirsiniz. Çok iyi olur. Yani on, o ikisinden daha iyi performans bakımında ve nişan bakımında. Onun dışında Sharpfire ya da Ion Fire'ınız varsa bence paranızı daha iyi şeylere harcayabilirsiniz. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben NerfPrensi. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.